Sosyal medya çılgınlığı 23 yaşında genç bir kızı hayattan kopardı. Video çekmek için kuzeniyle birlikte çatıya çıkan kız plastik panele ayak bastı. Ağırlığını kaldıramayan panel çöktü. Genç kız metrelerce yükseklikten apartman boşluğuna düşerek can verdi.
Sen güzelsin.
Sosyal medya hayranlığı canından etti. Video çekmek için çıktığı çatıdan böyle düştü. Akıllara durgunluk veren olayın adresi İstanbul Esenyurt. Kübra Doğan kuzenini ziyaret etmek için evlerine geldi. İki genç kız güneşin batışını izlemek ve video çekmek için çatıya çıktı.
Yanları le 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 canım.
Bir süre çatıda fotoğraf ve video çekerek vakit geçirdiler. Daha sonra Kübra Doğan oturduğu yerden kalkmak istedi. Plastik panele ayak bastı. Yaptığı o hamle sonu oldu. Ağırlığını kaldıramayan panel çöktü. Genç kız yaklaşık 50 metre yükseklikten işte bu apartman boşluğuna düştü. Olayın şokuyla tepki veremeyen kuzeni bir süre dondu kaldı. Ailesine ve ekiplere haber verdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri genç kızın hayatını kaybettiğini belirledi. Ondan geriye ölmeden dakikalar önceki işte bu görüntüleri kaldı.